Arkadaşlar iki kova, bir kova yem verdim danalara. Sabah annelere boşladım. Cuma bitti. Cuma'dan sonra geldim, kapıda bekliyorlardı. Şimdi yayılmaya başladım. Aa kızım. Maşallah. Hayvanlar karşıya gidiyor. Yayılmaya. Yerleri var. Anneleri gitti. Tellerden sistem oluşturdum, labirent. Buzağlar geçebiliyor. Anneleri geçemiyor. Çünkü annelerin geldiği zaman dağılmasını istemiyorum. Hadi. Bu da dişi. Şu dişi, şu erkek. Arkadaşlar soruyor kaç dişim var diye de satın almak isteyenler. Kaç dişim var, kaç erkeğim var hala bilmiyorum inan. O da köpeğimiz. Mal gütmeye alıştıramadım. Yavrudan büyümediği için. Çünkü Ankara'dan geldi. Alıştıracağım. Gel kızım gitsin gel. Danalarla gitsin.
Baba, sen karıştırdın galiba.
Heh.
Diğeri gitmiyordu.
Bu da gitmiyor. Bak bu da burada.
O götürmüyor.
Ha o götürmüyor. Doğru, haklısın. Onun yüzünden hep.
Onun yüzünden.
Sis var. Dün falan havaları iyiydi. 2-3 gün, 4 gün havalar bu şekilde. Sis olması. Yani şu an çise de var da anlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Şeyden daha iyi. Çağ yağmurdan daha iyi.
Bakayım baba.
Sürekli yağmurdan. Bak yağıyor.
Yok. Çekerken.
Evet, çekiyorum zaten. Hadi çık. Hadi çıkın. Hadi. Bu da en küçükler. Bunlar zannedersem mera doğumlular. Bu da erkek. O erkek. Maşallah. Azı gibiler. Ya bunları seyretmek de güzel arkadaşlar. Sadece bu hayvancılık para kazanmak değil. Bunlara bakınca zevk alacaksın.
Ha, zevk alacağız.
Bu da traktörümüz. Kepçeyi ben taktım. Ön kollar Adana'dan geldi. Ne kadar almıştım geçen sene? Kova ile beraber 95'e almıştım. Bende dörtlü özdeke mibzer vardı. Mibzeri verdim. Kepçeyi aldım. Mibzer daha mısır ekim yapmadığım için mibzeri sattım. O zaman Amasya'dan arkadaş herhalde Sulova'dandı. 50 gram külçeyle gelmişti. 50 gram külçe vermişti bana. Ben de onu kepçeciye gönderdim. 95-100 milyar bir para yapıyordu. 100 küsür. Öyle işte.
Biraz havalar serin. Tam ot havası arkadaşlar. Yani çise olacak. Yavaş yavaş yağacak toprak. Yavaş yavaş suyu emecek. Hiçbir yer gözükmüyor. Bu da köpeklerimin yal kabı. Efendim, onu niye getirdin? Heh, ver. Bu neredeydi? Koltuğun altında mı? Gel eve gidelim, soğuk.
Ben gitmeyeceğim.
Gitme. Bir buzağlara doğru gidelim bakalım yaylımlarına. Yani bunları doğduğundan beri ben dışarıdalar. Merada doğdular zaten. Buzağların bir kısmı da aşağı doğru kaçtılar herhalde. Bizim burada tel sistemi vardır arkadaşlar. Herkesin yeri telle çevriktir. Zaten buralar mera değil, özel mülkiyet ama hayvan yaymak için kullanıyoruz. En karlısı hayvan yaymak. Karşıda hayvanlar, buzağlar yayılıyorlar.
Baba.
Ot da yumuşamıştır. Çiseden dolayı. Ben de ıslanıyorum. Bu da arkadaşlar tel var. Telin altından sürtüyorlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada büyük inekler geçemiyor. Sadece buzağlar geçebiliyor. Şurada buzağlar var. O buzağları döndürmeye çalışacağım. Burada da yayılıyorlar ama dönseler daha iyi olur. Burada fazla bir ot yoktur. Bu da komşunun evi.
Ne komşusu baba? Asım.
Asım abinin işte komşu. Bunları döndürelim. Burada ot yok. Gel Bilge, döndürelim şunları. Hı. Dur döndüreceğim.
Ben de geleyim mi baba?
Ha, gelin döndürelim çocuklar. Hadi. Hadi hem buzağları görürsünüz arkadaşlar. Yukarı kaçtılar. Ben önlerini keseyim. Bilge sen burada bekleyin. Aşağı inmesinler. Ben de buradan koyayım. Hadi beş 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 beş. Hadi. Hadi beş. Hadi. Oğlum arkalarına geç. Ko hayvanları.
Ben baba.
Sen de orada bekle, aşağı inmesinler. Az yukarı çık, peteğe doğru çık Bilge.
Nefesi.
Su peteği. Oğlum kov hayvanları, arkalarına geç.
Baba petek mi diyorlar ona?
He, petek diyorlar. Kov, tamam. Yukarı çık Bilge. Bunlar da arkadaşlar çabuk yaşkın gelir. Bunlar büyüdüğü zaman sahip çıkmazlar. Şimdi sahip çıkacaklar. Hadi oğlum. Hadi. Hadi aferin. Aferin aferin. Korkma. Tamam, yavaş yola girdiler. Şimdi giderler. Yavaş. Ürkmesinler. Aşağı dönmesinler. Aslında burada tel çekecek de. Teli çekmedim.
Arabaya da tel çekildi.
Heh, aferin oğlum. Alttan git de şey yapmasınlar.
Anne.
Yerlerine girsinler.
Baba. Baba. Baba.
Hı. Tamam oğlum, çok ürkütme.
Baba anguslara bir şey söyleyebilir Baba.
Gider onlar. Bekle oğlum. Tamam bekle.
Baba.
Efendim.
Anguslara bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle anguslara bir şey söyle.
İneklerin olduğu yerde araba olmamalı çünkü araba çizilebilir.
Evet. Giriyorlar arkadaşlar yerlerine. Bekle Bilge, bekle. Ürkmesinler oğlum. Yavaş. Gitsinler. Bekle.
Baba bunlar gitmiyorlar.
Gidiyorlar gidiyorlar, bekle. Ürkerlerse yukarı çıkarlar. Bak yayılıyor.
Biliyorum.
Arkadaşlar
Aşağı doğru
buzağının yayılması Mart falan doğumdur herhalde boyuna bakarsan.
Ulan şala.
Ya da Nisan.
Baba ben sana dedim. Bak kendi yayıldı.
Bu da Mera'da doğdu herhalde.
Ben orada duruyordum, kendi yayıldı.
Daha ufak. Bekle oğlum, girsin. Ürkütme. O buzağların peşine düşer.
Baba bak sen de ürkütüyorsun.
Ben içeri girsin diye, yukarı çıkmasın diye. Şu da Giresun Tirebolu'ya bir arkadaşa dana vermiştim. Gaz sorunu falan vardı herhalde. Onu getirdi. Şu an çok daha iyi maşallah.
Baba ya ben uyumaya gidiyorum.
Şu an bir sıkıntısı yok.
Emin misin sıkıntısı olmadığına?
Tamam. Efendim.
Baba.
Efendim.
Baba ben uyumaya gidiyorum.
Tamam, sen uyumaya git oğlum.
Beni kaldırıyorsun.
Tamam. Bilge sen gidecek misin?
Aa.
Tamam. Kızımız kalacak. Sen uyumaya git öğlen uykusuna.
Bilge Bilge.
Bilge tamam.
Abla diyeceğim ben.
Tamam. İşte arkadaşlar. Hayvanlar otluyor.
Ben de otlayayım mı hayvanlarla?
Kız senin ne işin var?
Şunlar da kızıl ot teminden otlar. Hayvanlar yemiyor bunları. Artık daha yanlarına gitmeme gerek var mı bilmiyorum ama ayaklarım su olur.
Anne.
Daha da yanlarına gitmeme gerek yok.
Anne.
Biz de gidelim.
Baba.
Tamam oğlum. Gel. Bu da komşunun hayvanlarının yeri.
Baba bir şey önereyim mi? Bir şey önereyim mi baba?
Hı. Ne?
Anguslara bir şey önereyim mi?
Öner.
Evet, cidden köylerde ve yaylalarda Tortumlu'da orada burada tilki olabilir.
Evet olabilir. Tilki sesi mi duydun sen?
Evet, tilki. Tortumlu'da tilki var.
Evet. Tortumlu mevkinin ismi arkadaşlar.
Biraz tehlikeli Tortumlu. Öyle değil mi?
Artık niye böyle bir isim verdiler bilmiyorum.
Baba biraz tehlikeli Tortumlu, öyle değil mi?
Şurada. Evet. Gelen mal dağılmasın diye bu tel var. Teli çekeceğim. Hem hayvan dağılmıyor. Hem buza annesinin yanına gelmek zorunda.
Baba.
Buzağı da almıyor efendim.
Baba. Tortumlu tehlikeli olabilir değil mi?
Evet Bilge. Bu telde takılmış herhalde.
Gel gel gel.
Sen geç Bilge. Evet. Islanma daha. Tek elle almaya çalışıyorum teli. Arada tel battı falan da oluyor ama sıkıntı değil.
Baba ben bağlayayım mı baba?
Gel bağla.
Ben bağlayacağım.
Tamam bağla. Elini dik, tel batmasın.
Böyle bağlıyorum.
Burada üstten, üstten ver üstten.
İster misin?
Ha, üstten üstten buradan buradan.
Böyle.
Üstten bak şimdi buradan çıkart buraya. Buradan buraya.
Ha öyle. Tamam anladım.
Hı. Evet tamam bırak.
Anladım ver.
Tamam bağlandı tamam.
Evet ben bağlayacağım.
Tamam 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 bağlandı.
Evet.
Aşağı çek. Tamam gel. Evet, şimdi buraya teli yaptık. Hayvanlar yukarıdan gelecek akşama doğru. Anne yavrusunu emdirmeye. Burada tıkanacaklar. İnemeyecekler. Buzağısını çağıracak. Burada emzirecek. Çünkü ben burayı açık bırakırsam aşağıya dolaşırlar.
Ve kaybederiz inekleri.
Akşam toplamak zorunda kalırım.
Ve kaybederiz inekleri.
Bana işçilik yeter. İşçilik oluşturur arkadaşlar. Orada kapalı.
Baba.
Bir de buralarda ot gelmesi lazım. Efendim kızım.
Önereyim aşağı giderlerse kaybolurlar.
Aşağı giderlerse kaybolmazlar da bize iş gücü çıkartırlar.
Aman kaybolurlar işte sis içinde.
Evet çocukların salıncağı arkadaşlar orada.
Ya salıncakla ne işin var?
Gösteriyorum.
Ay.
Römorkum burada. Bu da balya şişim. Bu da olmazsa olmazımız araba. Bedava gidip geliyoruz. Allah'a şükürler olsun.
Arkadaşlar kapatıyorum videoyu. Daha çekecek bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Yani boş şeyler çekip de videoyu uzatmak istemiyorum. Zamanınız israf olmasın.